Yeni yıl bizi değiştirmez. Bizi değiştirecek olan yeni bir başlangıç, yeni bir bakış açısı ve yeni bir yaşam biçimidir. O yüzden her yeni yılı 365 sayfalık bir kitap olarak görmek ve bu kitabın bütün sayfalarını sağlıkla, mutlulukla, muhteşem günlerin yaşayabileceğimiz güzel anılarla doldurmak gerekir. 2021 yılının bize yeni bir sayfa açma şansı getirmesini diliyorum. Mutlu yıllar, iyi yıllar.
Yeni yılda umutlarınız gerçek, mutluluklarınız sonsuz olsun. Mutlu yıllar.
Evet, günümüzde malum geleceğin en önemli problemlerinden biri olan küresel ısınmanın dünyanın etkisi, tesirin gittikçe artması ve özellikle tatlı su rezervi bakımında dünyanın suya ihtiyaç duyması gelecek adında büyük bir tehdit oluşturuyor. Önümüzdeki dönemin, önümüzdeki yılların inşallah küresel ısınmaya engelleyecek alternatif enerji kaynaklarının üretileceği ve tatlı su rezervinin özellikle buzulların erimesinin önüne geçilecek bir dönem niyaz ediyoruz.
Yeni yılın dünyamız ve ülkemiz için sağlık, barış ve mutluluk getirmesi dileğiyle yeni yılınızı kutlarız. Her şey gönlünüzce olsun.
Yeni yılda umutlarınız gerçek, mutluluklarınız sonsuz olsun. Mutlu yıllar.
Bize tam manasıyla bir distopya yaşatan 2020 yılının çabucak bitmesini, yeni yılda da Platon'un deyimiyle ideal bir yılın olmasını temenni ederim.
Sevgili Doğa Ailesi öğrencileri, nerede yaşam varsa orada umut vardır. Yeni yılın hepinize sağlık, mutluluk, başarı, hedeflerinize ulaşabilme azmi getirmesini temenni ederim. Yeni yılda umutlarınız gerçek, mutluluklarınız sonsuz olsun. Mutlu yıllar.
Ağrı Doğa Koleji tMBA ekibi olarak yeni yılınızı sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi dileğiyle kutlarız.
Merhabalar. Özveriyle çalışmamız, empati, diyaloğu daha fazla önemsememiz, dünyadaki teknolojik dönüşümün öncüsü olmamız gereken yeni bir yıla giriyoruz. 2021'lerde bu yönde ilerleyen, demokrasi ve ekonomisiyle güçlü, refah içinde bir Türkiye inancıyla herkese mutlu yıllar diliyorum.